Ya abicim bu işin yarını öbür günü de var Vedat, iyi düşün ya. Ne halt edeceğim ben bu Suzi'yle be? Ama ne yapayım abicim? Memleket izni için başka çare yok. Bismillah. Bebeğim.
Efendim dengesiz Vedat.
Şşt, hiç yakışıyor mu sana Suzi? Çok ayıp. Şey diyecektim ben ya Suzi, o senin evet vardı ya, o yerinde duruyor mu hala?
Bilmiyorum valla. 2 haftadır kaçtığın için bayatladı artık.
Anlıyorum. Fato'yu mu bekliyorsun?
Evet.
Ha? Bak dilinin ucundaymış zaten. Yerim ben senin o dilini.
Manyak mısın sen ya? Bir öyle bir böyle. Sıkıldım valla.
Tamam tamam. Nasıl da kızarmış aşkına. Suzi. Nasıl düştüm aşkına. Çevirdin beni şaşkına. Böyle ayrılık olmaz. Gel gidelim babana.
Ay, bunu benim için mi yazdın?
Evet. Hatta şu anda yazdım kız. Suzi. Nasıl beğeniyorum seni bir bilsen.
Gerçekten mi?
Vallahi gözlerin, saçların, baban.
Babam mı?
Evet, sonuçta o da aileden sayılır. Kayınpederim ellerinden öperim. İnşallah duyup da o kayından sopasıyla dalmaz bana.
Efendim?
Yok bir şey bebeğim, yok bir şey. Ya Suzi benim ne zamandır aklıma ne takılıyor biliyor musun kız? Bu yatak odası takımı ve memleket izni kız tarafına mı yoksa oğlan tarafına mı düşüyor?
Memleket izni mi?
Hah, aferin bak ne güzel hatırlattın. Suzi benim nasıl söylesem bilmiyorum da acilen memlekete gitmem lazım. Ve fakat komutanlar izin vermiyorlar. Yazık değil mi senin aşkına?
Aha, yazık tabii. Yazık olmaz mı?
Ah canım benim. Bir babana çıtlatsan da annesi doğum yapacakmış, izne gitmesi lazım diye bir söyleyiversen.
Aa, aşk olsun bebeğim. Sen yeter ki iste.
Bebeğim. Anlayışlı sevgilim benim. Hadi bana müsaade.
Ne aranıyor yine seninki?
Belasını.
Yandı. Eski haline geldi.
Vedat! Vedat!
Bebeğim. Yengeniz geliyor. Buyur sultanım.
Babamdan izni kopardım canımcım. İzne gidiyorsun.
Deme.
Dedim valla. Vedat dedim, çok efendidir dedim. Bana çok iyi davranır dedim. Annesi de doğum yapacakmış, beni kırma izin ver dedim. Verdi.
De bir tanem de. Dedim demek sana nasıl yakışıyor bir bilsen. İzne gidiyorum.
Anam! La oğlum maç ne olacak? Birazdan başlayacak, maç bittikten sonra git bari.
Yemişim maçını oğlum. Ben gidiyorum tatile, size iyi tepinmeler. Şşt kız. Bir daha anlatsana bakayım kaç gün izin verdi baban?
Vallahi kaç gün isterse yapsın, işi bitince döner dedi.
Suzi, ben sana gerçekten aşık oluyorum.
Heh, unutmadan bunu da vereyim.
Bu ne bebeğim?
Babam otobüste falan uğraşmasın. Damadıma söyle, benim arabamla gitsin dedi.
Oley be! Kayın albayım benim. Biricik Suzi'm benim. Lan söyle senden başka kimim var benim?
Hadi hadi oyalanma da hemen git hazırlan.
Hay hay. Oley be. Ne istersin benden bebeğim? Ne getireyim sana gelirken?
Hapishane yemeği getir. Çok severim de.
Efendim?
Yok bir şey. Kendini getir. Getirebilirsen yeter diyorum.
Suzi'cim, Allah'ın izniyle dönüşte annemi babamı da getiriyorum. Ve seni albayımdan istiyorum.
Tabii tabii. Sen dön de.
Ciao.
Nereye gidiyor bu?
Cehennemin dibine.
Ah Suzi ah, yani yaptın yine yapacağını.
Oh iyi oldu. Vedat'cığım birazdan Suzi'nin tertemiz hisleriyle oynamanın bedelini ödeyecek.
Alo. Alo. Bodrum'a gidiyorum. Kapıyı aç. Lan oğlum. Karşında albaydan torpilli Bodrum paşası var. Açsana lan kapıyı, bak hala bekletiyorsun ha.
Emredersin komutanım.
Açsana kapıyı şaşkın. Bak kayın albayıma şikayet ederim, tuvaletlere sürülürsün ha.
Nereye böyle terliksi?
Albayımdan özel izin kopardım. Memlekete gidiyorum kısmetse.
Hangi albaymış bu?
Oğlum Laz mısın sen? Kaç tane albay var bu alayda? Muzaffer albayım.
O zaman bir yanlışlık var dostum. Demin arayan albaydı. Kimse o ergele beklet, odunu kapıp geliyorum dedi.
Gel.
Gel Levent gel. Gel de benim bu şımarık kızımla senin askerinin yaptıklarını gör.
Ya baba öyle deme.
Sus, sus. Ben sana evde soracağım.
Ne yapmışlar yine komutanım?
Daha ne yapacaklar Levent? Suzan bu askeri kandırmış babamdan izin aldım diye. Bu yetmiyor gibi arabamın anahtarını da vermiş. Allah'ım yarabbim, böyle bir aptallık olur mu? O da binmiş arabaya izne giderken nizamiyeden çevirttirdim.
Şaşırmadım komutanım. Ben daha beter hallerini de gördüm.